Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte asansörümüze bakım yapacağız ve yanında Kaan var. Kaan, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Evet, şimdi hemen şu garajı açalım hiç bekletmeden. Evet, diğer araba nerede diye sormayın. Bakıma gönderdik. Motor yağı değişecek. Gel bin.
Kesinlikle araba asansöre çarpmadı.
Evet, hemen şuraya geçelim. Şöyle yavaştan. Evet, hemen şöyle. <clears throat> Süper. Gel. Sen mantar stopu çek. Kuyu dibini aç, ben de eşyaları getiriyorum. Evet, şimdi hemen bakımıza başlayalım. Önce kuyu dibine bakacağız. Şöyle geçelim. Mantar stop çekili, tamam. Öncelikle şu şey sıkıma bakalım. Şöyle. Evet, gayet güzel sıkı. Şu civatalar çok gevşiyor. Evet, gevşemiş şurası. Yok, burası sağlam. Güzel. Burası gevşemiş mi? Yok, burası gevşememiş. Şu diğer tarafı. Bu da yok, gevşememiş. Tamam, sadece şurası gevşememiş. Onu sıktık. Hemen yağ bakımlarını yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, yağ bakımlarını da yaptık. Gördüğünüz gibi yağ koyduk yine. Orayı da şöyle göstereyim, bakınız. Koyduk. Az önce burası böyle altın rengi gibiydi, böyle solmuştu. Şimdi daha güzel oldu. Yağlarını değiştirdik asansörün şuralarını. Şimdi bir üstüne çıkalım. Evet, bir hemen asansörümüzün üstüne bir çıktık şimdi. Bakalım. Şunu gel. Kapatalım kapımızı. Ve şuradan bakım moduna alalım.
This lift is out of service.
Evet. Buradaki raylarına bakacağız. Şu ray tekerleklerine. Sıkı mı değil mi? Bakalım şöyle.
Ben de hemen bir router'ı kontrol ediyorum.
Bak bakalım. Doğru şeyler mi? Evet, bu sıkı değildi, biraz sıktım.
İki tane hatamız var.
Tamam, hemen onları hallet.
Dördüncü, dördüncü katın kapı operatörü arada gidip gelmiş.
Dördüncü katın kapı operatörü. Tamam, ona da bakacağız. Zaten bir ara bir katta takıldı diyorlardı. Galiba ondan oldu. Ondan geldik zaten bakıma. Evet, şimdi şöyle bakıyoruz. Bir problem yok gibi. Şu an bu zemin katta değil mi? Tamam, evet.
Teker teker bir kontrol edelim ya.
Evet, şimdi evet biraz yukarı aldık ama şuradan açabiliriz. Evet. Bakalım. Bas basayım, gidiyor mu? Gidiyor mu?
Gitmiyor.
Tamam. Burada videoyu duraklatıyorum şimdi. Şey yapalım. Dördüncü katınkini açayım ben Building Tools'a, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra mühürleyelim bu asansörü. Hadi bak, 1, 2, 3. Yukarı al.
Durdu mu?
Durdu.
Tamam. Şimdi kaçıncı kattayız biz? İkinci kattayız galiba.
Evet.
Yukarı al bakalım, gidiyor mu? Oo! Şşt, dur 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 dur. Dur, stop'u çek, stop'u çek. Oo, dördüncü kat değil mi bu? Tamam tamam, dördüncü katın şiş kontakları
Evet.
GG olmuş.
Biraz aşağı alalım.
Aşağı al ama çok dikkatli al. Bir şey olabilir. Al. Al al. Tamam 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 tamam, hop.
Hop, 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 stopta biraz.
Okey, tamam.
Heh, tamam.
Evet, bu arkadaşlar, bu asansörü şimdilik mühürleyeceğiz. Yani şimdilik derken mühürleyeceğiz arkadaşlar. Ya, kullanıma kapalı olacak. Bu sorunlarının bir ay içinde giderilmezse maalesef artık hep mühürlü olarak kalacak. Evet arkadaşlar, asansörü mühürledik gördüğünüz gibi şu anda asansör servis dışı, kesinlikle çalışmıyor. Burada gördüğünüz gibi kırmızı etiketimiz var. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Biraz kısa bir video oldu. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamamdır.